Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh değerli kardeşlerim. Bizleri bir tefsir sohbetinde daha birlikte kılan Rabbimize sonsuz sayısız şükürler, hamdü senalar sunarak ve kısa duamızı yaparak başlayalım sohbetimize. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bi fazlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin. Sana sonsuz, sayısız, hadsiz, hesapsız, uçsuz, bucaksız, hudutsuz, sınırsız, bitmeyen, tükenmeyen şükürler, hamdü senalar olsun Ya Rabbi. O güzel peygamberimize sayısız salatü selam olsun Allah'ım. Biz senden sonsuz razıyız. Yeter ki sen de bizden razı oluver ya Rabbi. Allah'ım, sevgili peygamberimizin yalvardığı kelimelerle biz de sana yalvarıyoruz. İşlediğimiz günahların öncekini sonrakini, gizlisini açığını, büyüğünü küçüğünü affet ya Rabbi. Keder ve hüznü bizden gider Allah'ım. Bizlerin, yavrularımızın, bütün sevdiklerimizin, ümmeti Muhammed'in şimdiden sonraki ömrümüzü şimdiden önceki ömrümüzden çok daha hayırlı ve bereketli eyle. Şimdiden sonra yapacağımız işlerimiz, ibadetlerimiz şimdiye kadar yaptıklarımızdan çok daha güzel, senin katında makbul işler ve ibadetler olsun Allah'ım. Her yeni eskiyecek, her yaşayan ölecek. Biz de bir gün sana kavuşacağız. Sana kavuşacağımız günü, günlerimizin en güzeli, en tatlısı, en hoşu eyle ya Rabbi. Allah'ım senden hayrın ani gelişini isteriz, şerrin ani gelişinden sana sığınırız. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ey her türlü sıkıntıyı kaldıran, ey kendisine dua edenlerin dualarına icabet eden, ey her türlü kırıkları saran, ey her türlü zorluğu kolaylaştıran, ey her kimsesizin sahibi, her yalnızın arkadaşı olan Allah'ım, ey kendinden başka Rabbi, kendinden başka e, Tanrı olmayan Rabbimiz, senin gücün her şeye yeter. İçinde bulunduğumuz sıkıntılardan bir ferahlık, bir kurtuluş kapısı açmanı istiyoruz senden. Sevgini kalbimize öyle bir yerleştir ki ondan başka hiçbir tasamız kalmasın ya Rabbel Alemin. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Değerli kardeşlerim, inşallah bugün yüceler yücesi, güzeller güzeli, büyükler büyüğü, merhametlerin en merhametlisi, şefkatlerin en şefkatlisi, iyilerin en iyisi, cömertlerin en cömerti olan Rabbimizin birbirinden güzel surelerinden Nisa suresinden bir bölümü anlamaya, anlatmaya çalışacağız inşallah.
Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu şöyle buyuruyor Nisa suresi yüz beşinci ayette. Estaizu billah, bismillah. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakkı. İnna enzelna, muhakkak ki biz indirdik. İleykel kitabe, sana kitabı indirdik. Bil hakkı, hak ile indirdik. Litahküme beynen nasi, insanlar arasında hüküm vermen için. Bima erakallah, Allah'ın gösterdiği şekilde insanlar arasında hüküm vermen için biz sana bu kitabı, bu Kur'an'ı indirdik buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve la tekül lil hainine hasima. Sakın HAİNLERE arka çıkma. Sakın hainlerin e, savunucusu olma buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu değerli kardeşlerim. Bu olayın iniş sebebi var, nüzul sebebi her e, ayetin değil ama birçok ayetlerin ve surelerin nüzul sebepleri vardır. Bu e, ayetin de nüzul sebebi şöyle bir olay. E, Ensar'ın e, Beni Zafer kabilesinden Teame isminde birisi yeni Müslüman oluyor. Ben Müslüman oldum diyor. E, ama bir zırhı çalıyor. Çaldığı zırhı da bir Yahudinin evine götürüp un çuvalının içine saklıyor. Sonra bu zırh bulunuyor. Zırhı kendisinin çalmadığını, o evine bıraktığı kişinin hırsız olduğunu iddia ediyor. Durum araştırılınca gerçek ortaya çıkıyor. Teame cezalandırılıyor. Cezalandırılacağını duyunca da Teame Mekke'ye kaçıyor, müşriklerin içine kaçıyor ve orada Resulullah aleyhine konuşmalara başlıyor. Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu bize burada bildiriyor. Resulullah Efendimiz'e, onun şahsında hepimize bildiriyor. Bu kitabı diyor ey peygamberim sana hak ile indirdik ki insanların arasında adaletle Allah'ın gösterdiği şekilde hüküm veresin diye hainlerin asla savunucusu olma. Vestağfirillah, Allah'a tövbe et. Allah'a istiğfar et. Allah'tan af iste. İnnallaha kâne gafûran rahîmâ. Şüphesiz ki Allah gafurdur. Günahları çok mağfiret eden, çok bağışlayandır. Rahim'dir, sonsuz merhamet sahibidir. O halde günahları çok bağışlayan ve sonsuz merhamet sahibi olan Rabbine tövbe ve istiğfar et buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Ve la tücadil, mücadele etme. Anillezine yahtanune enfusehum. Kendi nefislerine hainlik eden kimseleri savunma. Teame ne yaptı? Kendi nefsine hainlik etti. İyiyi, doğruyu, gerçeği bildiği halde yeniden küfre döndü. Kendi nefsine hainlik edenler hakkında sen onları savunma. İnnallaha la yuhibbu, muhakkak ki Allah sevmez. Men kâne havvanen ethîmâ.
Hainlik edip günahkarlıkta ısrar eden kimseyi Allah sevmez. Hainlik edenleri Allah sevmez. Günah işlemekte ısrar eden kimseleri Allah Celle Celaluhu sevmez. Yestahfûne minen nâsi. İnsanlardan gizlerler. Yaptıkları hainliği, yaptıkları kötülükleri insanlardan gizlerler. Ve lâ yestahfûne minallah. Ama Allah'tan gizleyemezler. Yaptıkları kötülükleri, hainlikleri insanlardan gizleyebilirler ama Allah'tan gizleyemezler. Ve huve ma'hum. Allah onlarla birliktedir. İz yübeyyitûne mâ lâ yerdâ minel gavul. Onlar geceleyin onun istemediği şeyleri kurarken, tuzakları, hileleri kurarken, onun istemediği şeyleri konuşurken Allah onlarla birliktedir. Ve kânallâhu bimâ ya'melûne muhîtâ. Şüphesiz ki Allah onları çepeçevre kuşatmıştır. Onların yaptığı her şeyi şüphesiz ki Allah çepeçevre kuşatmıştır. Değerli kardeşlerim, İnsan her an Allah'ın gözetimi altında olduğunun şuurunda olmalı. Her an Rabbim beni görüyor, gözetiyor, duyuyor, her halimi biliyor, gönlümden geçen en gizli düşüncelerimi biliyor. Bu bilinç içinde yaşamalı insan. İnsanlardan yapılan kötülükler gizlenebilir, yapılan hainlikler savunulabilir ama Allah'a karşı bunları nasıl savunacağız? Allah'ın huzurunda halimiz ne olur diye düşünerek doğru ve dürüst hareket etmek lazım. Ha entüm haulâi, siz öyle kimselersiniz ki cadeltüm, mücadele ediyorsunuz. Anhüm, onlar hakkında. Fil hayati dünya, dünya hayatında onlar hakkında mücadele ediyorsunuz. Yani bu insan bizim kabilemizdendir, bu insan bizim işte akrabamızdır, bu insan bizim yakınımızdır falan diye onları savunuyorsunuz siz dünya hayatında. Fil hayati dünya, dünya hayatında onları savunuyorsunuz. Femen yücadilullâhe, kim Allah'a karşı mücadele edecek anhüm, onlar hakkında? Yevmel kıyameti, kıyamet günde onlar hakkında Allah'a karşı kim mücadele edecek? Siz bu dünyada haksız olanı savunuyorsunuz ama bu ona bir fayda sağlamaz, sağlamadı da nitekim. Ama ahirette Allah'a karşı onları kim savunacak? Asıl olan onları o yanlıştan döndürmektir. O yanlışta olan insanların yanında saf tutmak değil. O yanlışı yapan insanların yanında yer almak değil. Onları o yanlıştan döndürmektir asıl olan, gerekli olan. Kıyamet gününde Allah'a karşı onları kim savunacak? Emme yekûnu aleyhim vekila. Kim onlara vekil olacak? Allah'a karşı onlara vekil olacak bir kimse olabilir mi? Elbette ki olmayacak.
Ve men ya'mel su'en, kim ki bir kötülük yaparsa, kötü bir iş işlerse, ev yazlim nefsehu ve nefsine zulmederse, kim kötü bir kötülük yapar yahut nefsine zulmederse, kötülük yapmak insanın kendi nefsine zulmetmesidir. Günah işlemesi insanın kendi kendisine kötülük etmesidir. Kim böyle bir şey yaparsa, sümme yestağfirillâhe, ama arkasından da hemen tövbe ederse, yaptığı kötülüğün arkasından da tövbe ederse, pişman olursa, içi yanarsa, neden ben bunu yaptım, Rabbime karşı nasıl böyle bir yanlış harekette bulundum diye tövbe ederse içtenlikle, yecidillâhe gafûran rahîmâ. Allah'ı çok bağışlayıcı ve çok merhametli olarak bulur. Kim bir hata, bir günah işler de arkasından tövbe eder, yaptığı kötülükten vazgeçerse Allahu Teala Hazretleri'ni çok bağışlayıcı ve çok merhametli olarak bulur. Yani bir günah işleyince o günahta inat edip orada kötülükte devam etmeyin. Hatada ısrar etmeyin, günahta ısrar etmeyin. Kim ki o günahtan dönüp de Allah'a tövbe ederse Allahu Teala'yı çok bağışlayan ve çok merhametli olarak bulur. Yani çok merhametli Allah onları bağışlar. Ve men yeksib ismen, kim ki bir günah işlerse fe innemâ yeksibuhu alâ nefsihi, bunu kendi aleyhine olarak yapmış olur. Kendisine zarar olarak yapmış olur. Kendisi bir ceza kazanmış olur günah işlemekle. Ve kânallâhu alîmen hakîmâ. Allah kimin ne yaptığını mükemmel bilir ve Allah yaptığı her işi yerli yerince mükemmel yapandır. Karşılığında mükemmel şekilde verir. Ve men yeksib hatiyeten, kim ki bir hata işlerse, bir hata yaparsa, ev ismen veya bir günah yaparsa, sümme yermi bihi beri'en, sonra da onu masum olan, o günahtan beri olan, uzak olan, masum olan, suçsuz bir kimsenin üzerine atarsa, fekad ihtemele, o yüklenmiş olur, bühtanen ve ismen mübina, büyük bir iftirayı ve apaçık bir günahı yüklenmiş olur. Kim ki kendisi bir hata, bir günah işler de Allah korusun adam öldürüyor, bir başkasının üzerine atıyor, hırsızlık yapıyor, bir başkasının üzerine atıyor, ee, bir fitne fesat çıkarıyor, bunu bir başkasının üzerine atıyor. Her kim ki böyle bir şey yaparsa diyor, muhakkak ki büyük bir iftirayı, apaçık bir günahı yüklenmiş olur. Velevla fazlullahi aleyke, eğer Allah'ın senin üzerindeki lütfu ve esirgemesi olmasaydı ve rahmetuhu ve rahmeti olmasaydı, lehemmet taifetun minhum, onlardan bir taife niyetlenmişti, yeltenmişti, ey yudilluk, seni saptırmaya, sana hatalı karar verdirmek için yanlış bilgiler sunmaya yönelmişti onlardan bir taife. Teamenin yakınları onu savunmak için, onu cezadan kurtarmak için e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin e, ne yanlış bilgi getirdiler. Haksızlıkla, haksız yere onu savundular. Eğer Allah'ın sana lütfu ve esirgemesi olmasaydı onlardan bir grup seni saptırmaya yeltenmişti diyor Cenab-ı Hak. Ve ma yudillune illa enfusehum. Ancak onlar, halbuki onlar ancak kendi nefislerini saptırabilirler. Ve ma yudirruneke min şey. Sana hiçbir şekilde saptıramazlar, sana hiçbir şekilde zarar veremezler. Onlar ancak kendi nefislerini saptırırlar ve sana hiçbir şekilde zarar veremezler ey peygamberim diyor Allah Zülcelal Hazretleri. Ve enzelallahu aleykel kitabe. Allah Celle Celaluhu sana kitabı indirdi. Vel hikmete ve hikmeti indirdi. Ve allemeke malem tekün ta'lem. Ve sana bilmediğin şeyleri öğretti. Allah sana kitabı indirdi, e, hikmeti indirdi ve sana bilmediklerini öğretti. Bilmediğin şeyleri öğretti. Ve kâne fazlullahi aleyke azîmâ. Şüphesiz ki Allah'ın sana karşı lütfu pek çoktur. Allah'ın sana karşı lütfu gerçekten çok büyüktür. Cidden çok büyüktür. Evet. Ne kadar güzel ifade ediyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Biz de buradan ibret alacağız. Bizim yakınımız, işte ahbabımız, tanıdığımız e, diye haksız olanı savunup haklı olanın karşısında cephe almayacağız. Biz Müslüman her zaman hakkı ve haklıyı savunanın yanında yer almalı. İslam'ı, imanı, Kur'an'ı savunanın yanında yer almalı değerli kardeşlerim. Bunu aklımızdan bir an bile çıkarmayacağız. La hayra fi kesirin min necvahum. Onların çoğunun fısıldaşmalarında, aralarındaki gizli konuşmalarının çoğunda hayır yoktur diyor Cenab-ı Hak. Onların gizli gizli fısıldaşıp da konuştuğu şeylerin çoğunda hayır yoktur. İlla ancak şunlar hayırlıymış. Men o kimse ki emara bir sadakatin, sadaka vermek için konuşuyor. Sadaka toplamak, sadaka vermek, sadaka için konuşuyor. Ve marufin, bir iyilik için konuşuyor. Ev islahin beynen nas veya insanların arasını düzeltmek için konuşuyor. Eğer gizli konuşma, sadaka, iyilik ya da insanların arasını düzeltmeyi e, konuşuyorsa gizli konuşurken bunda bir hayır var. Ama bunların dışındaki gizli konuşmalarda bir hayır yok. İnsanlar bir kumpas kuracağı zaman gizli konuşur. İnsanlar bir fitne çıkaracağı zaman gizli konuşur. Dedikodu ederken gizli konuşur. Birisinin arkasından konuşacağı zaman gizli konuşur. Bunların hiçbirinde hayır yok. Üstelik günah var. Ama hangilerinde hayır varmış? Derli toplu okuyorum ayet-i kerimeyi. Nisa suresi yüz on dördüncü ayet değerli kardeşlerim. Onların aralarındaki gizli konuşmalarının çoğunda hayır yoktur. Yalnız sadaka yahut iyilik ya da insanların arasını düzeltmeyi emredenin gizli konuşmasında bir hayır vardır.
Cenab-ı Hak ikisini ayırdı. Ve men yef'al zâlike zâlike ibtigâe merdatillah. Kim ki Allah'ın rızasını kazanmak için bunu yaparsa, yani Allah'ın rızasını kazanmak için sadaka amacıyla, iyilik amacıyla, insanların düzelttiği, arasını düzeltmek amacıyla e, konuşursa, gizli konuşmasının nedeni bu olursa, fesevfe nü'tihi ecran azîmâ. Yakında ona büyük bir mükafat vereceğiz diyor Cenab-ı Hak. Yakında ona büyük bir mükafat vereceğiz. Demek ki değerli kardeşlerim, bir şey fısıldarken, gizli konuşurken hemen aklımıza bu ayet gelsin. Nisa suresinin yüz on dördüncü ayeti. Cenab-ı Hak diyor ki onların gizli konuşmalarının çoğunda hayır yok. Dedikodu için, iftira için, laf taşımak için, ne bileyim vesvese için, yani kötülük için eğer fısıldaşıyorsa bir insan, kimse duymasın duyarsa iyi olmaz deyip de kötülüğü gizlemek için fısıldaşıyorsa bir insan, onların fısıldaşmalarında hayır yok. Ama kimlerin fısıldaşmaları hayırlı? Sadaka için fısıldaşılıyorsa, iyilik yapmak için fısıldaşılıyorsa ve insanların arasını düzeltmek için fısıldaşılıyorsa bunda hayır var. Ve kim bunu Allah'ın sevgisini ve rızasını kazanmak amacıyla yaparsa ona da büyük bir mükafat vereceğiz buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Ya Rabbi bizi bu güzel kullarından eyle diye dua edelim. Ve men yuşâkıgir rasûle. Kim ki Resulullah'a karşı gelmekte diretirse. Min ba'di ma tebeyyene lehul huda. Ona hidayet belli olduktan sonra yine de Resulullah'a karşı gelmekte inat ederse, Resulullah'a karşı gelmekte diretirse ve yettebi'a ve tabi olursa gayra sebilil müminine ve müminlerin yolundan başka yola tabi olursa. Müslümanlar Resulullah'ın ve müminlerin gittiği yolda olmak durumundadırlar. Bölünüp parçalanmayın diyor Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de. Bizim safımız her zaman peygamberimizin gösterdiği yolda yürümek, onun izinde yürümek ve peygamberimizin gittiği yolda giden Müslümanların safında olmaktır bizim safımız Müslümanlar olarak. Kim diyor Allah-u Teala Hazretleri? Kendisine gerçek belli olduktan sonra, kendisine hidayet verildikten sonra müminlerin yolundan başkalarının yoluna giderse eğer, müminlerden başkalarının safında yer alırsa, nüvellihi ma tevella, onu döndüğü yolda bırakırız diyor Cenab-ı Hak. Gitmek istediği o yanlış yolda inat ediyorsa eğer onu döndüğü yolda bırakırız. Ve nuslihi cehennem, ve onu cehenneme sokarız diyor. Ve saet masira, orası ne kadar kötü bir yerdir. Orası gidilecek ne kadar kötü bir yerdir. Değerli kardeşlerim, Nisa suresi yüz on beşinci ayeti derli toplu okuyorum size. Kim de kendisine doğru yol belli olduktan sonra Resul'e karşı gelmekte diretirse ve müminlerin yolundan başka bir yola uyarsa, Onu döndüğü yolda bırakırız. Müminlerin gittiği yola gitmeyip de İslam düşmanlarının gittiği yola gider, onların yanında saf tutarsa onu da döndüğü yolda bırakırız diyor Allah Teala. Ve cehenneme sokarız. Onun ahiretteki karşılığı da bu. Orası ne kötü bir gidiş yeridir diyor. Niye bildiriyor Cenab-ı Hak bize bunu? Orası çok kötü bir gidiş yeri. Ey kullarım, oraya gitmeyin. Oraya gidecek yanlışlar yapmayın diye bizi uyarıyor. Sonra buyuruyor ki Rabbimiz, yüceler yücesi, güzeller güzeli Rabbimiz, İnnallâhe la yağfiru, şüphesiz ki Allah bağışlamaz. Ey yüşrake bihi, kendisine şirk koşulmasını, eş ve ortak koşulmasını bağışlamaz. Allah'ın bağışlamadığı tek günah kendisine eş koşulması, ortak koşulması, kendisinden başka tanrılar kabul edilmesi, yalancı tanrılar kabul edilip onlardan istekte bulunup onlara yalvarılması, onlara tapılmasıdır. Allahu Teala kendisine eş ve ortak koşulmasını asla kabul etmez ve asla bu günahı bağışlamaz. Ve yağfiru, ama bağışlar. Neyi bağışlar? Madune zalike. Bundan gayrisini limen yeşâ, dilediği kimse için bundan gayrisini bağışlar. Allah'ın bağışlamadığı tek günah ona eş ve ortak koşulmasıdır. Bundan gayri günah işleyenler eğer pişman olur, tövbe eder, affet ya Rabbi diye gözyaşlarıyla Cenab-ı Hakk'a yalvarırlarsa Rabbimiz onları bağışlar. Ve men yüşrik billahi, kim ki Allah'a şirk koşarsa fegat dalle dalalem be'ida, İşte o kişi çok büyük bir sapıklığa düşmüş olur. Korkunç bir şekilde hak yoldan sapmış ve kendisini çok kötü bir duruma düşürmüş, inançsızlık bataklığına, şirk bataklığına düşmüş olur. Değerli kardeşlerim, Allahu Zülcelal Hazretleri bize burada e, şu gerçekleri ifade ediyor. Hani Teamen'in yakınları yanlış haberler getirdiler ya Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Bu ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak şunları söylemiş oluyor diyor İslam alimleri. Tefhimül Kur'an'da Mevdudi şöyle izah ediyor. Eğer diyor, yani bu ayet şu demek. Eğer onlar sana yanlış haberler vererek bu meselede seni şaşırtmayı ve kendilerinin lehine, kendileri için uygun şekilde hüküm vermeyi, verdirmeyi başarmış olsalardı bile sana hiçbir zarar veremezlerdi. Ancak kendilerine zarar verirlerdi ey peygamberim diyor. Çünkü bu durumda Allah katında sen değil onlar suçlu olurlardı. Neden? Bu çok açıktır diyor müfessir. Çünkü gerçek suçlu kendi önüne getirilen delillere göre hüküm veren hakim değil, hakimi aldatarak kendi lehine karar vermesini sağlayan kişidir.
Bunun yanı sıra böyle bir kimse kendi aldatıcı metotlarıyla hakkı kendisinin kazandığını sanabilir. Fakat gerçekte asıl hak Allah katında hak olarak kalır. Hakkın ne olduğunu Allahu Teala bilir ve Allahu Teala en doğru hakkı, hukuku ortaya koyar. Nitekim Peygamberimiz de Cenab-ı Hak uyardı. O da en doğru şekilde hakkı ve hukuku yerine getirdi. Son ayeti kerimede de e, Teame e, müşriklerin yanına kaçtı, Mekke'ye kaçtı. Ve onun eski şirke döndü, eski inançsızlığına döndü, eski puta tapıcılığına döndü. Hain Müslüman İslam dışı bir yola saptı. Allah da onu o yola döndürdü. Hırsızlık suçuyla ilgili gerçekler Allah tarafından vahyolunup karşısındaki kişi beraat ettiğinde, Teame suçlu bulunduğunda bu münafık Medine'yi terk etti ve Mekke'de Peygamber Efendimizin düşmanlarına katılıp orada açıkça Peygamberimize karşı çıkmaya başladı. Demek ki Allahu Teala ne yapıyor? Uyarıyor, diyor ki arkasından, kızgınlıkla müşriklerin safına geçen münafığın yaptığı bu akılsızca hareket kendisinin ahiretinin mahvolmasına sebebiyet verecektir. Dünyada bir ceza ile kurtulacaktı, yaptığı işin cezasını görüp kurtulacaktı. Ama dünyada o cezaya razı olmamak için müşriklerin yanına kaçıp da onların safında yer aldı ve böylece dünyası perişan olduğu gibi ahiretini de perişan etti. Ya Rabbi bizi daima salih kulların ile birlikte eyle diye canı gönülden dua ediyoruz. Allah'ım seni seven, Resulünü seven, Kur'an'ını seven, senin yolunda gidenleri seven, senin camini seven, senin yolunda gidilmesi için destek ve yardımcı olan kimselerle beraber eyle bizi dünyada ve ahirette. Senin dinini sevmeyen, Kur'an'ını sevmeyen, senin şeriatına karşı olan kimselerle aynı safta olmaktan sana sığınırız ya Rabbel Alemin diye gönülden dua ediyoruz değerli kardeşlerim. İnşallah çarşamba günü Esma-i Hüsna sohbetinde buluşuncaya kadar sizleri yüceler yücesi, güzeller güzeli, büyükler büyüğü, merhametlerin en merhametlisi, şefkatlerin en şefkatlisi, iyilerin en iyisi, cömertlerin en cömerti olan Rabbül Alemine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh kıymetli kardeşlerim.